Vallahi giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Sızma gerçekleştiriyorum.
Ve e, diğer e, meselelerle sınanıyoruz. E, bu durumda ellerinde benim izleyici olarak edindiğim biraz siyaset bilimi, biraz sosyoloji ve biraz tarih bilgisi kırıntısından edindiğim şu izlenim şu ki, bunların elinde Batı anlamında, Deccal'in akıl anlamında ellerinde fazla bir argüman kalmadı.
Ya işin kötüsü takipçim fazla olduğu için çok yukarıda gözüküyorum ya. Keşke gözükmesem.
Şu anda son argüman olarak Yunan'ı bize saldırtma durumları var. Vallahi biz de adalara kavuşmak için çok sabırsızlanıyoruz. Yunan'dan bir çılgınlık bekliyoruz <laughs> her an için. Buna hazırlık
Şaka mı bu?
Vallahi birçok sabırsızlığımız var.
Aa, ciddi mi bunlar?
Ee, biz inanıyoruz ki zafer inananların olacak.
Evet Rauf Bey.
amenna.
Ee,
Ve aynı zamanda bu Yunan'ın saldırısı şuna da vesile olmuş olur.
Çok haklısınız Rauf Bey.
İçimizdeki bu hani o e, kılıç artı olan o safranın da temizlenmesine belki bir vesile olur.
Nevşin Mengü falan da burada. Ha, İrem burada. Ali Söyletmez.
Bunu da burada antiparantez belirtelim inşallah.
İyi iyi.
Allah görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Bunu tüm karşı cennet bilelim.
Şu anda şu anda odamız dokuz bin yüz kişi civarında.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Resmen bir miting gibi. Resmen bir miting gibi.
Evet.
Evet, küçük bir şehir.
Abi dalga geçmek için dinliyor
İnternet mitingi diyoruz biz buna.
Destek isteyelim ama e, Rauf Bey'in hesabına da destek isteyelim.
insanlar.
Asım Bey, e,
Bütün hesaplara ve odaya emojilerle destek versinler. Çünkü spamlayanlara karşı bizimkilerin de desteği gerekli. Bu odaların daha yararlı, bu hesapların askı olmaması ve devam edebilmesi için bu çok kıymetli. Ben teşekkür ediyorum ve kıymetli insanlar var aramızda.
Ne demek ne demek?
Bizim göremediğimiz, mikrofon veremediğimiz, kusurumuza bakmasınlar.
Eyvallah. Estağfurullah canım.
Gerçekten oda kalabalık olduğu için göremiyoruz.
Tabii.
Taleplerinize karşılık veremiyoruz.
Estağfurullah.
Kimse kırılmasın inşallah.
Bugün bir evet bugün bugün şöyle bir şey oldu.
Buyurun.
Hı.
İkindi civarı e, karşı cenah bir e, oda açmıştı.
Eyvallah Batuhan.
iki bin kişi olunca biraz böyle içimde bir burukluk oldu. Dedim neden biz bir araya gelemiyoruz, neden konuşamıyoruz, neden e, sesimizi çıkaramıyoruz diye.
Abi bunlar bu izleyenler kendileri sanıyor.
E, biraz böyle bir demoralize olma gibi bir şey oldu, hava olduydu. Ama elhamdülillah şu anda dokuz bini geçti.
Abi millet sizle dalga geçmek için burada.
Özellikle Rauf Bey'i tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
O da bu kadar değerliyse açayım Twitter'da yirmi bin kişi toplanalım <laughs>
Allah cümlemizden
Evet ve bu arada
anasını satayım.
razı olsun. Bizim derdimiz bir zaten.
İbrahim abi düştü mü, bağlanıyor mu, asılı mı kaldı ya?
Ee, Hülya Hanım siz devam. İbrahim abiye ben bağlanmaya çalışıyorum.
Hülya, Hülya Hanım bir ona bir
Siz çektiğiniz devam.
Kim bu ins- <coughs> insanlar?
müdahale etseniz ya atalım ya çıksın tekrar gelsin. Ulaşabiliyor mu?
Şey mi yapsak? Ben bizim Hamza Bey de aynı şekilde aynı durumda.
İbrahim Bey bizi duyabiliyor musunuz?
Ben engelleyip engeli kaldırdım. Hamza Bey beni duyuyor mu bilmiyorum. Odada görünüyor ama değil. Adem Hocam, Oğuz Bey, bir sürü kişi var bu anlamda gerçekten şu an sıkıntı yaşayan.
İbrahim Hocam çıkıp tekrar gelme imkanınız var mı? Ya da bize bir emoji gönderir misiniz? Odada mısınız, değil misiniz?
Ben de göremiyorum İbrahim Hocam.
Evet.
Eğer e, konuşmacı olarak direkt tıklayıp girerseniz sıkıntı ol- olmaz inşallah.
Düşmüş.
Ya hadi bir yayını yapamadınız be.
E, dinleyici olarak değil de konuşmacı olarak direkt tıklayıp gelin.
Bari bunu becerin.
Çünkü biz talepleri göremeyebiliyoruz. Çok yoğun talep var.
Abi Yunanistan bize ne zaman saldıracak hadi.
<laughs>
Ben kısaca bir şeyle belirtmek istiyorum.
Evet.
Ee, Rauf Bey, Helya Hanım, yeniden teşekkür ediyoruz böyle bir oda açtığınız için. Devletimin yanındayım etiketiyle bugün lütfen paylaşalım bütün paylaşımlarınızı. Artı buradaki bütün konuşmacıların hep ortak bir dili var. Yapıcı dille konuştu.
Şş, dur dur.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Vay.
D M'den bize ağza alınmaz küfürler ediyorlar şu an.
Evet.
Kim?
Ee, bunu da anlamış değilim arkadaşlar. Yani, e, biz burada kötü bir şey söylemiyoruz. Hepimizin iyiliği için bir şeyler katkıda. Bildiğimiz kadar, dilimizin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani yurt dışında yaşamamız bu ülkeden kopuk olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu ülke yine bizim, yine hepimizin.
Oo, bunlar yurt dışı tayfa.
E, dolayısıyla yani lütfen birlik dilinde konuşmaya çalışsak, birbirimizi anlamaya çalışsak, dinlemeye çalışsak çok daha fayda
Birlik dili. Birazdan son kasa B M W'min arkasına Türk bayrağı yapıştırıp
Filiz
verir bence.
Ve o
Hanım, o da
sokaklarda gezeceğim.
da düşüyor sanırım.
düştü zannedersem.
Evet.
Şunu söyleyeyim, kendi içimizden, bizden diye bildiğimiz hesaplar bile e, ben e, odanın başından beri yardımcıydım, düştüm geldim, düştüm geldim, küfrediyor, bağırıyor, çağırıyor.
O, o da düştü.
Bana niye söz vermedin, beni niye yukarıya almadın? Ya da şöyle mi yapmak lazım, böyle mi yapmak lazım?
Batuhan eyvallah abi.
Ya mübarek aşağıda dinlesem ne oluyor? Ya da yaz bana diyorum, sorunu sorayım diyorum. E, o da kastı diyorum, bak çok oynarsak düşecek diyorum. Adam hala küfürün bin beş yüz tanesini ekliyor.
Sayfamızda neler yazmışlar bilseniz.
Şu anda on bini geçtik arkadaşlar. on bini geçtik.
Ama inadına birlik olacağız.
Oo, pok.
İnadına bir, bu bizi güçlendirmeli, daha çok bir araya getirmeli. Biz inadına bu odaları açacağız. İyi bir şey yaptığımızı gösteriyor bu. Ee, bu tepkiler bizim çok çok iyi şeyler yaptığımızı gösteriyor. Daha da iyi şeyler yapacağız. Bu bizi kamçılayacak inşallah. İçimizde ayrışmaktansa daha birlik, daha güçlü bir şekilde geleceğiz.
Oh, oh. Yapın güzel bir eğlence çıkar yani.
Bence, bence şu andaki bu buluşmamız bizim on beş Temmuz'daki e, nöbet günlerine benzedi.
Tatlı olur. <laughs> Oy yok artık. Ne?
Yani on bin kişinin bir anda bir yerde toplandığını düşünün.
Ne?
Elhamdülillah. Bir kısmı da tabii aynen dediğiniz gibi yani ağza alınmaz çok edepsizce şeyler yazıyorlar.
Her gün toplanıyoruz lan. <laughs>
Yazsınlar. E, hiçbir tanesine e, şey verme, yani cevap vermeyeceğim ben açıkçası. E, bir sürü galiz küfür ediyorlar. Evet, odamız düşmek üzere yine.
Sıddık abi, biz aynı yolun yolcusuyuz. Şuradaki konuşan herkes benim söylemlerimi dile getiriyor.
Ee, ben şöyle söyleyeyim Şevki Hocam.
Benim sesimi dile getiriyor. Filiz Hanım da bunu söylüyor. Soner kardeşim de onu söylüyor. Asım Bey de onu söyledi. Ya da İbrahim abi de onu söyledi. Murat abi de aynı şeyleri söyledi. Serkan da bizim dileklerimizi dile getirdi. Ya mübarek, sen yukarıda olunca başına altın mı yağacak?
Tamam, bir şey konuşsanız artık hadi be. Beni ya yukarı çıkarırsınız ya.
Herhalde düştük gibi. Helya Hanım, e, sancak konuşmaları Hamza Bey bir atmayı denesene.
Abi sitem etmeyelim. Şimdi ben bir beş
Onu
Ben
dakika sonra Şevki abi.
kaldır şeyini.
buyurun Rauf Bey, siz devam edin.
Kim bu Hamza?
Şevki abi
Yaptım olmadı.
Hamza bozuyor ortalığı bak.
Yaptım olmadı.
Ben beş dakika sonra bir oda daha açacağım. Bu odayı kapatacağım. Bir beş dakika daha
E, evet, bu oda
Ay.
sonra bir oda daha
e, zannedersem düştü. Hiçbir şey yapamıyoruz.
O zaman
göremiyorum.
Elimiz kolumuz bağlandı.
duyuruyu yapmış olalım.
on bin iki yüz
Tekrar odamız açılacak.
beş dakika sonra bir oda daha açacağım.
on, on bin iki yüz, on bin dört yüz
Rauf Bey, e, odayı e, Rauf Bey,
Ya geldik dükkanı kapattılar.
rekor inşallah.
Rauf Bey, odayı spamlayanlara bir
Aa, sus.
Şevki Hocam mikrofonu kapatırsanız yankı yapmayacaktır.
Anlayamadım.
Ee, şu, Mikrofonu kapatırsanız Şevki Hocam yankı yapmayacaktır.
Şevki Hocam kapat.
Ee, şu an oda henüz düş, düşmek üzere ama henüz
Filiz Hanım, buyurun.
Şevki Hocam bu mu?
düşmedi.
Bakayım.
Ee, emoji veyahut da oda paylaşımı yapıldığı sürece
Nevşin Hanım,
Beni duyabiliyor musunuz?
oda düşmeyecektir.
Nevşin Hanım buradayken e, Nevşin Hanım da kesin diye bir
Duyuluyor, duyuluyor. Sıkıntı yok.
Atıldım diye mesaj geldi.
cevap verebilir miyim spamlayanlara?
Spam var, çok spam var.
O da düşmedi arkadaşlar. Emojiye ağırlık verelim.
Ee, Rauf Bey.
Emoji ne ne? Ne oluyor emoji?
Helya Hanım, Rauf Bey bir cevap verir misiniz?
Ha şunlar mı?
Ee, buradayım.
Duyuyorum abi ben.
Ee, Melik Gökçek Bey haber göndermiş. O da gelecekmiş.
Evet.
Hamza Bey sancak konuşmaları adı altında odayı açıyor. beş dakikaya hazır olacak.
Hamza hangisi Hamza?
Ee, bu kadroyu oraya davet ediyorum.
Tamam geleceğiz de hangisi Hamza?
Tamam.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Rauf Hocam telefonda
Ee, sancak
Hamza kim?
problem yoksa eğer telefonda problem yoksa e,
konuşmaları bulamayabilirler abi.
Bir şunun hesabını açalım da katılırsa bakalım.
kendisi bu yayına davet edilsin. Linke atılsın. Bu yayına davet edilsin. E,
O da düştü
Tam
şu an
Serkan.
bir shit show
Bura
herhangi bir
geliyor.
sağlıklı değil.
Hazırlanın arkadaşlar.
Bu oda düştü.
Bura her an düşebilir.
Evet.
Yo yo düşmedi, o da düşmedi ya. O da düşmedi.
Melih Gökçek cipi de getirsin.
Abi biz müdahale edemiyoruz hiçbir şeye Sıddık abi.
O da şu an düşmedi.
Evet.
Yöneticilerin tamamı eli kolu bağlı.
Şevki Bey.
şu an yardımcı konumuna alabiliyor musun abi?
Melih Hocam gelmeden biz yeni odayı açmış olalım ki sağlıklı olsun İnşallah.
O da açılana kadar e,
Tamam Hamza Bey sancak konuşmaları adı altında açacak, oraya gideceğiz.
Tamam gidelim.
o da açılıncaya kadar e, sayfayı spamlayanlara şunu söyleyeyim.
Paylaşın ha odayı. Lütfen spamler misiniz Allah rızası için?
E, Türkiye'nin şu anda her saniye göklerinde ve dünyanın değişik yerlerinde uçakları var. Nasıl ki onlara uçak yakıtı bulabiliyorsak, e, akaryakıt yolsuzluk dosyaları olan büyük firmaların istedikleri kadar ajanlıklarını yapsınlar. E, o e, kendilerini enerji devi, Türkiye'nin üzerinde hakim güç görenler ve onların uçaklarıyla ilgili soruşturma dosyaları açık. Şu anda bizim daha büyük işlerimiz olduğu için biz onlara aldırmıyoruz ve e, ekonomimiz üzerinde spekülasyon yapıyorlar.
Vay.
Bunların hepsi e, çok ağır cezai e, yaptırımlara e, aslında yaptırımlar uygulanması gereken ceza e, uygulamalar ama devletimiz kuklalarla değil, kuklacıyla uğraşıyor.
<laughs> Spekülasyonlar. <laughs>
O yüzden istedikleri kadar bağırıp, çağırıp küfredebilirler.
Bu uğraşan hali mi?
Bizden ve devletimizden en ufak bir zafiyet göremeyecekler.
Aa.
Herkes emin olsun.
Feride Hocam
Ve
Bir dakika, bunu nasıl susturabilirim?
toparladıysanız ben bir anons yapmak istiyorum oda düşmeden. Arkadaşlar odaya gelmeden önce herkes telefonunu yeniden başlatıp bir sıfırlayıp tekrar açıp öyle katılsın ki sizlerin de katkısı çok kıymetli.
Yani şey diyeceğim. E, para değeri günde e, iki lira değer kaybeden bir ülkeye nasıl bir dirayet bu, nedir ne? Yani söylemler çok garip.
Lazım. Bu benim için, Rauf Bey için, herkes için. Yalnız sancak konuşmaları hesabını takibe alın.
Sancak konuşmaları mı, sancak sohbetleri mi?
Bundan sonra bu bizi inşallah böyle kamçılayıp daha daha iyi şeyler yapmamıza yol açacak. Bu iyi bir şey bizim için. Buyurun, teşekkür ederim. Rauf Bey burada mısınız?
Rauf Bey düştün mü?
Abi Rauf gitti abi.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor Talip Başkan.
Olamaz, Rauf gitti.
Ee, Ada Hanım, bir on yirmi saniyeliğine e, grubu sessize alın, düzelir.
Bir deneyeyim.
Ya size geliyor mu? Pardon.
Bu arada emoji atarsanız odayı kurtarabilir.
O Rauf geldi.
Ee, lütfen.
Rauf sesin gelmiyor ki.
Sesim geliyordur inşallah.
Sesin geliyor.
E hadi Hamza oda açsın da geçelim yeni mekana ya.
Beni duyabiliyor musun?
Ben biraz AK Partili dinlemek istiyorum. Ne düşünüyorlar bu konuda diye.
Tamam, duyuyorum şu an. Ee, onarmaya çalışıyoruz sayfayı.
Oo, nasıl oluyor iş? Onarmaya çalışıyoruz. Yıllardır Twitter kullanırım. Daha bir şeyin böyle elle bir kullanıcının onarabildiğini görmedim.
Ben kop.
Garip. Hayır. Yenisini açacaklarmıştır. Ben bakacağım. Ben merak ediyorum. <clears throat> Ben merak ediyorum. Bu, bu paylaşır herhalde. Bu paylaşırsa buradan girer dinleriz abi. <laughs> Paylaştı mı? Devam.
İnanın öğlenleyin veya ikindi etmedikleri hakaret kalmadı.
Toplanın, toplanın.
Sürekli söz istedim. Bir defa olsun söz vermediler. Yani ben sadece şeyi söyleyecektim.
Yazıklar olsun.
Bakış açımı söyleyecektim. Yani bunu bile dinlemeye tahammül edemiyorlar.
Yazıklar olsun.
Ya ben e, sayfada olmuş düşmemiş olsaydım Hamza abiye, Rauf abiye kesinlikle Helya Hanım'a söyleyecektim.
Bu Sıddık Bey'e yapılan hareket adamlık mıdır? Aa, niye Almanca lan bu?
E, Nevşin Hanım da bir beş dakika konuşsun diyecektim. E, hiç sıkıntı yok bizim için, bizim açımızdan. E,
Adem Başkanım, öyle bir şey ki ben tamamen
Bunlar Almanya'da oldukları için mi?
Ee,
diyorum işte efendime söyleyeyim bir dünya küfür hakaret.
Rauf,
Benim diğer hesap benim çocuğun telefonun üzerinde, çocuk iş yerinden arıyor.
Eyvallah Deniz.
Baba yüz tane mesaj geldi işte e, nedir onun adı? Şifre değişikliği mesajı, acayip saldırdılar ama elhamdülillah gene son dakikaya kadar tutmaya başardık.
Abi sen bir şey tutmuyorsun abi.
E, Haluk Bayraktar bile gelmişti. Herhalde inşallah tekrar gelir.
<laughs> Gelir gelir.
Devam ederiz buradan kaldığımız yerden.
e,
Rauf Başkanım, e, Melik, Melik Gökçek abi de gelecek. Eğer burada onu görürseniz haber verirseniz sevinirim. Melik Gökçek abi de geliyor.
ben, ben, ben özelden özelden telefon numarasına linki attım inşallah.
O da yolda. Bilginiz olsun efendim. Ben de bakayım ayrıca.
Birazdan burada olur Allah nasip ederse.
Üf. Asıl eğlence şimdi başlıyor arkadaşlar.
Şimdi herkese iyi akşamlar. Birkaç kelime söyleyebilir miyim arkadaşlar? Hemen e, ineceğim ben çünkü de aşağıya. Şimdi öncelikle bakınız, bakınız bu odalarda son sekiz aydır, dokuz aydır e, dikkat ederseniz aynı şeyleri söylüyorum.
Buyurun.
E, ben e, yaklaşık otuz beş senedir burada İngilizlerin içinde büyüdüm. Şunu söyledim.
Bu ne oğlum, herkes yurt dışında.
E, güçlenen Türkiye Batı'yı rahatsız ediyor.
Ya hepinizin tuzu hadi hadi ya.
Özellikle güçlenen ekonomisiyle, sanayisiyle, üretimiyle ve savunma sanayisiyle özellikle güçlenen Türkiye bu adamları çok rahatsız ediyor.
Türkiye'de yaşayan iki kişi var anasını satayım. Herkes yurt dışında buraya yorum yapıyor. Aa, İngiltere nasıl kanka? İyi mi?
Eğer bu adamlar sizi köle yapmazlarsa mutlaka ya darbe yapmaya çalışacaklar, ya gezi yapacaklar, ya ormanları yakacaklar ve şu anda da ekonomi üzerinden saldırmaya çalışıyorlar. Fakat bakın arkadaşlar, Amerika'da, Washington'da Robin Woods diye bir isim var. Financial Dünya e, Finans isminin şeyi yöneticisi. E, şu, şu anda şöyle bir şey attı. Dalgalanan bu Türk, Türk lirası kesinlikle Türk ekonomisine olan güvenimizi sarsmayacaktır. Son derece dengeli duran Türk ekonomisine güvenimiz çok büyüktür.
Tabii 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 tabii.
Bakın Güney Kore'den yatırıma gelenler var.
Yaptıkları yatırımlardan belli tabii canım.
Ee, gene yarın Birleşik Arap Emirlikleri'nden ben tahmin ediyorum beş yüz elli milyon doların üzerinde yatırım geliyor Türkiye'ye.
Tabii.
Yani dünya piyasaları şu anda Türkiye'ye çok sıcak bakıyor arkadaşlar. Fakat problem, problem, problem sadece Başkan Erdoğan. Yani NATO gelip bizi işgal etsin. Efendim yabancılar gelip bizi işgal etsin.
Ne?
Efendim dolar işte yüz lira olsun da yeter ki Erdoğan gitsin fikri üzerinde oluşan karşı cenah yine de başaramayacaklar arkadaşlar.
Ne diyor Murat?
Çünkü son yirmi senede kendisini efendim kanıtlamış bir liderimiz var çok şükür.
Ki Allah'a şükür kanıtladı neyin ne olduğunu.
Başaramayacaklar. Sağlam inşallah diyorum. Teşekkürler.
E, Rauf abi, e, dinleyici
Ee, Mehmet abi teşekkür ederim.
Aa, bastılar tokadı, susturdular.
arkadaşlarımızdan rica ederim e, sancak konuşmalarını e, tekrar kendi sayfalarında paylaşırlarsa e, deminki on bin rakamını e, geçeceğiz inşallah.
Aa, ki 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 ki.
E, Oğuz kardeşime de e, söz verirseniz sevinirim.
Çek git lan.
Melih abi gelene kadar.
Sağ olasın.
Tabii ki de Oğuz kardeşimde mikrofon var.
Sağ olasın.
Buyur Oğuz, Oğuz kardeşim hoş geldin.
Oğuz abi.
Rauf Bey, az
Oğlum insanlar NATO'nun
Oğuz abi hoş geldin.
Teşekkür ederim Rauf'cum, sağ olasın.
Türkiye'yi işgal etmesini falan konuşuyor. Daha garip bir şov olabilir mi lan?
Tabii karakola haber verdim Oğuz.
<laughs> Evet, bağlanamadık. Az önce o da hakikaten sıkıntılıydı. Yani şimdi bazı şeyleri hem hamasetten uzak ama hem de bazı değerlerden çok ayrılmadan anlatmak lazım. Az çok toz duman dağıldı. Yani herkesin yapmaya çalıştığı bir şey vardı. Karşı muhalif cenahtan bahsediyorum. Şu an dünyanın yaşadığı bu büyük sıkıntıyı, buna kriz diyemeyiz. Bunun adı ekonomik bir e, daralma ya da yüksek enflasyon dönemidir. Kriz dediğimizde hayatın tamamen durması anlamına gelir.
Hmm.
Üretimin tamamen durması, hatta tüketimin de tamamen durması anlamına gelir.
Okey. Ok, okey, okey. Hmm. Yeni yeni şeyler, anlamlar katıyoruz.
Yaşadığımız şey pandeminin çok büyük etkisinin olduğu büyük bir pahalılık, enflasyon dönemi.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi bunu karartmak, bir toz duman bulutu içerisinde sadece Türkiye'nin yönetilememesinden kaynaklanan bir sorun gibi göstermeye çalışan bir muhalefet vardı ve ilk başlardaki toz duman içerisinde bu algı epeyce bir oturdu.
Göstermeye çalışan.
Ama hakikaten bu sis bulutu dağıldıkça dünyadaki bütün dünya ülkelerindeki veriler artık konuşulmaya başlandıkça anlaşıldı ki bu sadece bize özgü bir şey değil.
Bunların halkla alakası yok bu arada. Yani sokağa inip bunları söyleseler gerçekten dayak yerler. Yani esnafa bir gitsinler bu şekilde istiyorlarsa.
Bize özgü olan bir şey var ama. Biz dünyanın gittiği yerden farklı bir yöne doğru gidiyoruz. Biz bir makas ayrımına geldik. Yani dünya belki siyasi saiklerle, belki mevcut yerleşik ekonomik sistemleri gerekçesiyle hala kendi uyguladıkları belki sıcak para, belki e, diğer enstrümanlarla ilgili e, ekonomik politikalarını devam ettirirlerken Türkiye seksen yıldır uyguladığı politikadan vazgeçip tamamen üretime endeksli bir yola girdi.
Kaançız kimse zorla izletmiyor kanka seni. Evet.
Yaklaşık on beş yıldır altyapısını kurduğu, yollarıyla, köprüleriyle, havalimanlarıyla tüm şatıllarını oluşturduğu bir altyapının üzerine şimdi inşaatı yapmaya başladı. Bu da sanayi, üretim. Hem mikro ölçekte hem makro ölçekte. Şimdi tabii karşı tarafın bu kadar yüksek ses çıkartması içerisinde bunun anlatılamaması biraz da normaldi. Ama bir beklentimiz vardı. Neydi o beklenti? Bizim bir liderimiz var. Nasıl ki iki bin sekiz krizinde dünya bütün ekonomik krizden çalkalanırken işte o krizdi gerçekten. Çünkü dünyanın en büyük bankaları batmıştı. Binlerce şirket yerle bir olmuştu. Amerika'da başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde sistem tamamen durmuştu. O krizin daha başında, o kriz artık çok açık kendini göstermişken Recep Tayyip Erdoğan çıktı, bu kriz bizi teğet geçecek dedi.
Akli dengemi yitireceğim <laughs> biraz.
O zaman da aynı bugün kopardıkları gürültüyü kopardılar.
O gün bir gündür iki yakamız bir araya gelmiyor.
O kriz bizi teğet bile geçmedi. Ne bir tane bankamız battı, ne bir tane şirketimiz iflas etti, ne de Türkiye'de hayat sekteye uğradı. Ama tüm dünya ülkeleri bu krizden inanılmaz şekilde etkilendiler. Şimdi bu krizde de bizim beklediğimiz bir şey vardı. Bizim liderimiz çıkar, bize bir şey söyler, şöyle arkamıza yaslanır, derin bir oh çekeriz.
Abi hani bu kriz değildi ya?
Başımızda ne yaptığını bilen, nereye gittiğini bilen, bizi nereye götüreceğinden emin olduğumuz bir lider var deriz ve kim ne diyorsa desin aldırmadan onun peşinden gideriz. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bunu yaptı. Bunu yaptıktan sonra da karşıda kıyamet koptu.
Ee, bir son dakika haberi vermem lazım. Bu önemli bir şey. Apple Türkiye'deki iPhone satışlarını durdurmuş şu an. iPhone on bir vesaire deniyordu. Şu an yine e, paramızın halinden ötürü Apple Türkiye'deki iPhone satışlarını an itibariyle durdurmuş. Şimdi gitsin bakayım, şey olur mu acaba? Apple işte bak Amerika'nın şirketi, Amerika'da bize düşman, ey yavrum ey, bunlar bizi şöyle yapmaya çalışıyor, böyle yapmaya çalışıyor.
Dur, konuşmayı nereden açacağız anasını satayım tekrardan. Bekle. Şeyin sayfasına gireyim. Rauf'un. Dinlemeye başla. Katıl. E.
Sadece bu kadar şiddetli, bu kadar daha fazla etkisi olacağını tahmin edememişti belki.
Heh.
Türkiye bunu fırsata çeviriyor işte. Yani dolara bakmaksızın faiz üzerinden bir ekonomi politikası geç, e, gerçekleştirmek her siyasetçinin alabileceği bir risk değil bir defa. Yani siyasi ömrünü her dört yılda bir, beş yılda bir yapılacak seçimlere endekslemiş bir düzende bir liderin veya bir partinin çıkıp da böyle bir riski hem de böyle bir zamanda alabilmesi yürek ister.
Söz bilgisayardan isteyemiyorsun sanırım ya.
Sonuç itibariyle hakikaten de insanlar oy verirken en önemli sahiplerinden birisi ekonomi ve refahlıktır.
O mobilden katılabiliyor arkadaşlar bu dalgaya sanırım. Evet. Bunu yapın, paylaş sanırım, evet.
Bununla ilgili bir sıkıntı veya bir boşluk hissettiğinde oy verme tercihini değiştirebilir.
Ki istesem de niye bunlara gidip ne anlatacağım abi Allah rızası için.
Biz bunu bundan önceki yönetimlerde çok gördük. Demirel'lerde gördük, Ecevit'lerde gördük. S S K'nın batması bu yüzdendir. Bugün belimize kambur olmuş E Y T problemi, erken emeklilik problemi bu yüzdendir.
Can Bonomo burada <laughs> lol.
Yani insanları sadece seçim öncesi memnun etmek için uygulanmış tüm politikalar bu devletin sırtına kambur ola ola bizi bu noktaya getirmiştir. İşte bunu yapmadı bu hükümet. Bundan sonraki yüz yılını, iki yüz yılını düşünerek iki bin yirmi üçte ne olursa olsun sonuç yapılması gereken budur diyerek bir adım attı. Ama bunun anlatılmasında bir sorun vardı.
Hmm.
İşte dün Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, açıkça hedefi koydu. Biz bundan sonra dışarıdan gelen parayla, onun bunun dolarıyla hareket eden ya da hareket etmek zorunda kalan bir ülke değiliz.
Koydu koydu. Koydu. Allah razı olsun. Koydu. Bakalım investing'e bir girelim.
iki bin bir krizini hatırlayın. Ecevit'in tüm O E C D ülkelerine yazdığı mektubu hatırlayın. elli bir milyar dolar para. elli bir milyar dolar. Buna ihtiyacımız var. elli bir milyar dolar. Şu anda günlük ihracatımız bir milyar dolar. Geçti hatta. Günlük ihracatımız bir milyar doları geçti. Şimdi karşı taraf, karşı cenah bu toz duman dağılıp da insanların gerçeği görmesini başlamasıyla birlikte bir paniğe kapıldı. Çünkü tüm amaçları iki bin yirmi üç seçimlerinde ekonomi üzerinden AK Parti'yi ve Recep Tayyip Erdoğan'ı devirebilmekti. Bunun dışında bir alternatifleri yok. Lideri bile olmayan, adayı bile olmayan bir ittifakın erken seçim istemesinde başka bir mantık görebiliyor musunuz?
Ya ya. Ay, delirmiş bunlar.
Bugün erken seçim deseniz, hadi seçim tarihini ilan ettik deseniz adayları yok. Ama şunu planlamışlardı.
Ya sen bir et de adayı görürsün var mı yok mu?
Uzatırsam moderasyon lütfen beni uyarsın, hemen kesebilirim. Bu ekonomik kaosta, bu pahalılıkta biz bu algıyı ne kadar yükleyebilirsek, insanların zihnini ne kadar bulandırabilirsek, bunun karşısına koyabileceğimiz her adayı mutlaka kazandırırız.
Yok yani şeyi anlayacak arkadaşlar, halktan o kadar uzaklar ki millet bir birileri kandırıyor sana.
İşte
Ulan halk markete gidince, bakkala gidince, alışverişe çıkınca görüyor zaten ya. Yani
metoduyla açıklanabilme ihtimali yok. Terminolojide bunun bir karşılığı yok.
Bu bir hücumdur. İçeriden de algı hücumu başladı. Bütün sanatçı tayfasına, bütün muhalif basına, bütün yabancı fonla desteklenmiş Deutsche Welle'sinden diğerlerine kadar tüm basın sitelerinde büyük bir algı operasyonu başladı.
Keşke yabancı fonla desteklensem artık. Yeter, arabam yok amına koyayım ya. Of.
Amaç bu algıyı, bu dik duruşu tekrar gölgelemeye çalışmak.
Yok mu bize bir yüz bin dolar atsa biri de biz de konuşsak burada?
Çünkü iki bin yirmi ikinin ortalarından sonra bunun sonuçları alınmaya başladığında insanlar diyecekler ki evet, Recep Tayyip Erdoğan ne yaptığını hakikaten biliyormuş. Tüm dünya kavrulurken bizi buradan sağ selamet çıkarttı. Biraz sıkıntı çektik. beş ay, altı ay, belki bir sene biraz sıkıntı çektik ama ya bizim yüz senemizi kurtardı bu adam. İşte o zaman karşısına kimi koyarsa koysun. Yani bir cümlede kullandım bugün bir tweet atarak ama burada kullanmak elbette olmaz.
Ne?
Birini kaldırıp getirsek karşısına aday koysak kazanma ihtimali yok. İşte burada yapılmaya çalışılan bir şey var. Bakın bu akşamdan itibaren zannediyorum ki göreceğimiz şudur.
Erdoğan'ın mı? Erdoğan'ın karşısında birinin kazanma ihtimali mi yok dedi.
Algıyı sokağa taşımaya çalışacaklar.
Ben mi yanlış anladım? Ulan Erdoğan'ın karşısına bugün benim sağ ayak parmaklarımı aday koysam ayak parmaklarım seçimi kazanır lan.
Türkiye Komünist...
Oğlum anket falan da mı takip etmiyorsunuz? Siz bu hayatta gerçek olan hiçbir şeye bakmıyor musunuz? Benim sağ ayak baş parmağım bugün aday yapın buyurun ya. Ya herhalde yurt dışında hepsi yaşıyor yani. Ne sokaktan haberleri var, ne milletten, ne anketten.
Ankara'da falan bu gece dışarı çıkmaya başlamışlar.
Evet.
Bence bence burada
Büyük bir oyun var.
Şimdi Murat Bey şu.
<laughs> Murat Bey bir sustu.
Yani asimetrik muhalefet diye bir kavram var. Yerleşiyor yavaş yavaş. Yani siz ne yaparsanız yapın karşınıza sizin söylemleriniz ya da eylemleriniz doğrultusunda bir argüman geliştirilmiyor. Onların olmasını ya da yerleşmesini istedikleri algıya yönelik bir argüman veya bir retorik gelişiyor karşı taraf. Dolayısıyla sizin söylediğiniz sizin cenahınızda kalıyor. Burada yapılabilecek tek şey, sonuç verecek tek şey sükunet ve sabırdır. Çünkü zaten sizin psikolojinizle oynuyorlar. Sizin duyularınızla, duygularınızla ve sinir uçlarınızla oynuyorlar. Yapmak istedikleri de bu. Gerginlik her zaman ortalığı karıştırmak isteyen işine yarar.
Eyvallah Ozan, baş tacısın abi.
Bu agresyon çok sağlıklı bir şey değil. Bizim bir liderimiz var. Demesi gerekeni dedi. Bizim yapmamız gereken de belli.
Arkadaşlar bunlar tatile gelip dolarları euroları bozdurup yatacakları için içleri rahattır yani.
Onun dediğinin arkasında durup işimize gücümüze bakmak. Bu odalarda bunlar söylenecek. Onların söylediklerine elbette cevap verilecek. Ama her şeyden önce ve mutlaka bizim ne yapmak istediğimizle ilgili biz söylediklerimizi hep söyleyeceğiz. Onların cevaplarına yetişmeye, sorularına yetişmeye kalkarsak gene onların gündeminin peşine takılıp kalacağız. Dünya bu sıkıntıdan çıkacak. Çünkü sermaye mutlaka yolunu bulur, akışını bulur, kendini bir noktaya taşır.
Ama sermaye peşinden siyaseti de taşır. İşte burada mesela bu yabancı büyükelçilere mektup yazmasını falan çok iyi niyetli, sadece İstanbul, Kanal İstanbul'la ilgili bir politika üzerinden falan düşünmeyin. O şu demek, yani şu anda doların yükselmesi Türkiye'yi yabancı yatırımcı açısından bulunmaz bir nimet haline getiriyor. Bir cazibe alanı haline getiriyor. Yani satın alma anlamında değil, üretime yatırım yapma anlamında.
Evet, ODTÜ'deki öğrenciler de. ODTÜ Marksist fikir.
Bakın çok net söylüyorum, bunu birkaç defa da bu odalarda söyledim. Birkaç yıl içerisinde ben buna iki buçuk üç yıl diyorum, siz buna beş yıl diyebilirsiniz.
ODTÜ'de hükümet istifa sesleri.
Tüm dünya üzerinde üretim noktalarını domine eden bir Çin etkisi yüzünden Türkiye, Avrupa ve Asya'nın üretim merkezi olacak. Bu kaçınılmaz. Bu döndürülemez. Bu, bu bir defa önü alınamaz bir akış.
Evet, bir çikolata, Pelit çikolata şeyi durdurmuş sevkiyat ve satışları.
İşte Türkiye buna hazırlanıyor. Bu mektupların sebebi Kanal İstanbul üzerinden bir değnek göstermektir.
Türkiye hazırlanıyor abi. Çok iyi olacak. Çikolatacılar bile kapanıyor ama.
Yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye gelmeyin, buraya sakın para yatırmayın ki buradaki biz, bir tanesi biliyorsunuz çıktı. Halk T V ekranlarında eski Merkez Bankası baş ekonomisti bu adam. Ünvanı bu. Ve bir üniversite...
Oğuz abi pardon. Ee, Oğuz abi çok özür dilerim.
Buyurun.
Ee, Hamza Bey sesim geliyor mu? Düştük mü yine yoksa?
Evet.
Yo, yo, geliyor geliyor. Sağlık.
Evet evet geliyor. O da düşmedi. O da geçmedi.
E, geliyor mu? Tamam.
Düşmedi.
Birisi
Sadece ikinci yardımcının Helya Hanım'a bakıyorum ama odada göremiyorum kendisi. Siz görüyorsanız Araf Bey, uyarsanız sevinirim.
yine bağlantı
Bir
Yok
sorunları
de Melik abi
şöyle ara ara
falan
gelince, Melik Gökçek gelince şey yaparız.
ara ara profilinize basarak ben e, emoji gönderiyorum açıkçası, yani düşmesin diye. Belki ondan dolayı e, yani sesim duyulmuyor diye bir uyarıda bulundunuz.
Emoji gönderince oda niye çökmüyor? Konuşurken niye çöküyor abi? Bu ne saçma bir sistem. Emoji göndererek odanın çökmesini
Teşekkür ederim. Buyur.
Ben tamamlayayım yavaş yavaş.
engelleyin diye bir saçmalık olabilir mi?
Çok da diğer konuşmacıların vaktini almadan.
Buyurun.
<laughs> Bilmiyorum hiç
Bu insan,
Buyurun Oğuz Bey.
Twitter'ın bu oda şeyini,
teşekkür ederim.
Buyurun Oğuz Bey.
Bu insan çıktı, e, Türkiye'deki durumu onların istemediği bir yöne getireceğinden korktuğu için yani bu piyasaya para yatıran yatırımcılara sitem etti.
mantığını. Hmm.
Yani şu an sizin yaptığınız satın, bu Garanti B B V alımından bahsediyorum. Sizin yaptığınız bu satın alma buradaki ekonomik gidişatı e, bizim
Ee, bu arada Apple sadece iPhone'ları değil, an itibariyle Apple iPhone, MacBook, iPad, AirPods gibi ürünlerin de kendi sitesinde satışını durdurmuş. Ee, yani sadece Apple değil, bütün şey, sadece iPhone değil, bütün Apple ürünlerinin satışını şu an durdurmuş durumda. Gittik şeyi kaybet. Neyse bu kadar yeter. Daha fazla maskaralığa gerek yok zaten. Günlük AK Partili dozumuzu aldık arkadaşlar.